Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ikinci bölümdeyiz. Biraz önce evet ikinci bölümdeyiz.
İki.
Minecraft Master'daki. Gördüğünüz gibi ikinci bölüme başladı. Böyle bırakmıştım ve böyle başladı.
Benimki sekiz dakika oldu yani ben yani arkadaşım daha geç başlar.
Evet, aynen. Abi ben abi ben zırh nasıl, gel. Ba bana bak bana.
Gözlüğün de mi var? Hani neredesin?
Aha yanındayım.
Uy, lan sen nasıl yaptın?
Son bir demirim kaldı. Onunla da çakmak yapacağım.
Oha, on iki demirle onları mı yaptın?
Hı hı. Bir de çakmağımızı yaptık arkadaşlar. Bunu ben sandığıma koyayım. Şimdi yanlışlıkla bir yerlerimi
otuz bir tane camım var. Bir tane.
Abi hepsini de alma. Bana cam kalmıyor. Ha dur. Kendi, kendi fırınıma bir bakayım. on tane.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bu taraf da bitti şimdi. Arka tarafa devam.
Ben de camları yapıyorum. Arkadaşlar bizim sonraki bölümdeki amacımız tarla yapmak.
Evet.
Tarla yapmazsak biteriz.
Cidden. Dur, durmadan da hayvan mı keseceğiz?
Ha, ne gidiyor?
Onun yerine gideceğiz, tarladan toplayacağız. Daha garanti.
Aa şuraya, ortaya yapak, şuraya.
Ya abi boşu boşuna cam gitti ya.
Benim evin yanına yapak mı?
Ne?
Benim evin yanına şuraya. Senin eve de yapak.
Yok yok abi, aha bak buraya yapalım.
Nere? Senin eve mi?
Aha bak tam buralar. Nasıl?
Güzel.
Oo senin evde güzelleşir. Neyse dur çekil de ben kendi camımdan toplayayım. Hadi deri ver, deri ver. Tüh be, biftek verdi.
Benim kaç derim var? Dört. Dört deriyle ben hiçbir şey yapamam.
Evet arkadaşlar, son dört camımız var. Kendi fırınımızdaki. Ve camımız bitti.
Akşam olmayan camları tamamlamazsak yaratıklar bizi ayvayı yedirir.
Yo yediremezler.
Ha, yer ikimiz demir kılıçlarla dalarız. Benim bu arada demir kılıcım var. Benim eve mi geldin?
Aa,
Lan benim evde de değilsin.
çıktım çıktım.
Oh, benim ev de güzelleşiyor. Ben şuraya artık sen görebilirim. Birer tane pişiyor yana.
Abi.
Arkadaşlar bu taraf da bitmek üzere.
Ha. Siz altı Eylül'den sonra istediğiniz kadar video atabilirsiniz.
Nasıl?
Benim o zaman sınırsız internetim oluyor ya.
Ha doğru.
Hı. Gel ya, kum toplamaya gidelim. İki kişiye yetmiyor bu kadar.
Bekle bekle dur.
Sen oduna git, ben kuma.
Ha?
Sen oduna git, ben kuma.
Allah Allah. Ben, ben, ben bir tarafa gitmişim, bir tarafın kaldı. Çatı sorun değil. Çatı için odun toplarız.
Güzel, güzel. Güzel villa yapıyor.
Bir tane de şuradan taş kürek yapalım. Ve kum toplamaya gidelim.
Ben ben şu ormandaki tarafta bir tane kum kalıntısı gördüm, onu toplayacağım.
Tamam ben de ne? Tamam ben de nehirden ıçık toplarım.
Dur şu köprüyü yapayım lan. Ne, bu nehir de kalmadı. Hepsini ben sömürdüm.
Ne?
Nehirdekilerin hepsini ben sömürdüm. Nasıl oldu köprü?
Güzel güzel.
Artık geçelim, geçelim.
Aha şurada kum kalıntısı var.
Ya ben de tam onu diyecektim. Ben de diğer tarafa gideyim o zaman. Ben, ben de demir kürek var ona göre.
Bende taş var.
Demir bence daha çok dayanır.
Aynen.
Senin, senin bir acilen bir kürek, demir kürek ayarlamamız gerek.
Aynen. Alalım bunları.
Aa, sen şurada kumları unutmuşsun, ben onları alıyorum. Aa, benimki on üç dakika olmuş.
Ha?
on üç dakika olmuş. Neyse arkadaşlar ben.
Belki atarsın.
Evet arkadaşlar.
Neyse, neyse arkadaşlar hemen ikinci videoya geçecek zaten.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci videoma geçelim. Gördüğünüz gibi.
Niye çıktı? Nerede? Sus bari arkadaşlar iki saniye durduruyorum.
Arkadaşlar.
Aha girebiliyor mu?
İki tane arkadaşlar.
Aha girdim ben. Ha güneş getiriyor.
Benim eve mi gidiyor?
Hı? Tabii ki de.
Benim bir dakika. Şu kum inşallah toplarmış ben.
Abi ben, abi ben elli tane topladım ha.
elli tane mi?
Hı hı.
Ben az topladım.
Ben vallahi eve koşuyorum.
Ben de bakıyorum. Ben hızlı koşmayı açtım.
Ben de.
Kaçmayı bas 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 bas. Ay çıkmaya başladı.
Ben yattım.
Beni bekle. on levelim ben şu an.
Erdem kapıyı çal.
Tamam.
Erdem bak tahtaya şöyle yap Erdem. Bak o tahtaya böyle yap.
Tek tek tek.
Gel. Zaten çabuk kapat.
Onu. Tıfıl tıfıl. Git. Git. Yunus yardım et. Tıfıl.
Geldim.
Ben kaçıyorum. Aha kaç. Bağa odaklanmış. Hem de köylüymüş. Oy. Lan sıfır gol. Aman yarım kalp Yunus. Yarım. İnşallah yatar. <gasps> Yakında canavar var. Bana.
Vallahi benim için sorun yok. Benim kalbim full.
Ben yattım. Hop.
Doğru, yatağı alalım.
Yanıma koy.
Ha. Kanka ben kendi yatağımı alıp kendi evime koyacağım be.
Yok yok. Bugün de sende yat.
Zaten yattım. Alayım ben yatağımı.
Tamam benim yatağımda değil.
Yatağımı ver lan. Yatağımı aldın. Neyse ben de bunu alırım.
Ha. Tamam. Ben de on var. Satmaya gidiyorum.
Kapının önünde bir tane var.
Ne?
Olur.
Saldır saldır kanka saldır.
İçinden çıkanlar benim.
Ya. Ha.
Abi zehirleniyor, zehirleniyor, zehirleniyor.
Ben de. Ben de zehirleniyorum. Yuh! Yuh, zehire bak.
yirmi bir saniye. Abi nasıl iş bu?
Ben ölürüm.
Ha benimki bitti, benimki bitti, benimki bitti. Hı, örümcek de geliyor. Daha ne olabilirdi ki?
Hayır, ben eve gideyim.
Lan e, evin içine girdi örümcek.
Eve, eve, eve. Dur Yunus, ben şuraya bir waypoint alayım evime.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben eşyalarımı alıp evin içine koyuyorum.
Yunus yarım kalpte şu an hayattayım. Ben evin içinde duruyorum.
Tamam.
Bakın fullensin de. Nasıl büyüdü?
Arkadaşlar şu şeyi öldüreceğim ben, örümceği. Aha iskelet var burada, iskelet var, iskelet var.
Öldürdüm.
Oha tek yedi.
Yuh.
Zıplı zıpladım da vurdum. Örümcek geberdi. Hihe. Oo bende iki tane şey var. Yay mı yapsam olsam?
Olta. Gerçi oltam var. Ya yapabiliyor mu?
He?
Ya.
Yay için üç tane lazım.
Ee, madende örümcek çok oluyor.
Ben de kaç kere örümcek çıktım adamda. Dur şuradan topla tohumları. Sonraki bölümde tarla yapacağız.
Aynen.
Sen kaç levelsin?
Bilmiyorum.
Baksana.
Crafting table'ım nerede?
Levelin kaç senin bak? sekiz, on bir. Ben level kasıyorum ha.
Abi benim crafting table orada mı kaldı?
Ben temizlerim. İnekleri deri çıktı. Kaç tane oldu? İki tane altı.
Burada mı?
Ben kask yapacağım.
Bakın eşyalarımı da alayım.
Şuradan topla. Senin eski toplayamadığın yerden topluyorum. Topla topla. Buradan altmış dörtten fazla çıkar. Şöyle bakayım. Kır. Kır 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 kır. Kır. Vallahi.
Abi görüşürüz. Ben sonra odun toplamaya gidiyorum.
Görüşürüz. Senin videon kaç dakika şu an?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ama hemen ikincisine başlayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.